Merhabalar. Kompanzasyon ders serimizin 6. dersindeyiz. Bu dersimizin konusu kondansatörlerin gruplandırılması. Bundan önceki derslerimizde kompanze edilecek tesisin, yani kompanzasyon panosu hazırlanacak tesiste toplam kondansatör gücünün nasıl hesaplandığını öğrenmiştik. Tabi tesislerde bulunan tüm makineler, cihazlar, elektrikli alıcılar aynı anda devreye girip aynı anda devreden çıkmadığına göre kondansatörlerin gruplandırılması gerekiyor. Bu dersimizde bu gruplandırma işlemini nasıl yapıyoruz onu öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. İşletmelerde endüktif, ohmik ve kapasitif yükler farklı zaman aralıklarında sürekli devreye girer ve çıkarlar. Bu durumdan ötürü sistemin reaktif güç tüketimi sürekli değişeceğinden kompanzasyon panosundaki kondansatörlerin bu değişime göre devreye girip çıkmaları gerekir. Bu yüzden toplam kondansatör gücü kademelere bölünür. Kompanzasyon panosunda kullanılacak toplam kondansatör gücü hesaplandıktan sonra kademe grupları oluşturulur. Kademe sayısı ihtiyaca göre 3, 5, 7, 9, 12 veya daha fazla olabilir. Kademe sayısı arttıkça sistemin kararlı çalışma düzeyi de artar. Reaktif güç kontrol rölesi bu kademeleri sistemin ihtiyacına göre devreye alan ve devreden çıkaran kompanzasyon devrelerinin ana elemanıdır. Piyasada alçak gerilimde 0,5, 1, 1,5, 2,5, 5, 7,5, 10, 12,5, 15, 20, 25, 30, 40, 50 kilovolt amper reaktif gücünde 3 fazlı ve tek fazlı kondansatörler satılmaktadır. 1 kilovolt üstü yüksek gerilim tesislerinde kurulan kompanzasyon sistemleri için üretilen değişik güçlerde tek fazlı ve 3 fazlı kondansatörler de piyasada bulunmaktadır. Kademeler için istenilen güç değerinde üretilen kondansatör bulunmazsa kondansatörler paralel bağlanarak bu güç değeri, istenilen güç değeri sağlanabilir. Yani yukarıda vermiş olduğumuz üretilen güçlerde bir kondansatörün güç değerinden farklı olarak farklı bir güç, mesela 4, mesela 6 kV amper reaktiflik bir kademede kondansatör gücüne ihtiyacınız varsa o zaman kondansatörleri paralel bağlayarak bu değeri elde ediyoruz.
Şöyle bir örnek verelim. Mesela toplam kondansatör gücünü bir tesiste 6,5 kV amper reaktif olarak hesapladık. 3 kademeli bir kompanzasyon sistemi kurmak istiyoruz. Kademeleri nasıl ayarlayacağız? Birinci kadememiz 1,5 kV amper reaktif. İkinci ve üçüncü kademelerimizde 2,5 kV amper reaktif olarak ayarlayabiliriz. Tabi burada mevcut işletmede yük eğrilerini çıkarmamız gerekiyor. Yani bir günlük zaman dilimi içerisinde haftanın belirli günlerinde hangi yükler hangi aralıklarla devreye girip çıkıyor? Bunu tespit ettikten sonra kondansatör kademelerini oluşturmak daha doğru bir yöntem olacaktır. Kompanzasyon tesisinde, kompanzasyon panosunda kullandığımız kondansatörlerin topraklanması gerekiyor. Kompanzasyonda kondansatörlerin dış kılıfı genellikle metal bir muhafaza ile kaplı olduğu için kondansatörler topraklanmalıdır. Burada bir pano içerisinde çekilmiş olan kondansatör gruplarını görüyoruz. Normal elektronikte kullandığımız o küçük kondansatörlerden çok daha hacim olarak büyük kondansatörler, güçlü kondansatörler bunlar. Bu topraklama, yani kondansatörlerin topraklaması, topraklama barı arasında kablo bağlantısıyla yapabiliriz. Veya bazı kondansatör tiplerinin alt kısmındaki civata ve somun, şu tabanında civata ve somunla pano gövdesine monte edilerek sabitlenmesi sağlanır. Burada panonun gövdesine bakın metal aksamına monte edilmiş. Panoların metal aksamları da topraklandığına göre dolayısıyla hiç kablo çekmeden kondansatörün metal dış kılıfını da biz topraklamış oluyoruz. Gövdeye sabitlenen kondansatörün metal yüzeyine bir elektrik akımı teması olduğunda daha önce topraklaması yapılmış pano gövdesi üzerinden topraklama işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Şimdi Entes RG1312C bu bir reaktif güç kontrol rölesi. İlerleyen derslerde bu reaktif güç kontrol rölesi üzerinden programlanmasını, kademelerin ayarlanmasını anlatacağım. Şimdi bakın bu reaktif güç kontrol rölesinde şöyle geleyim. 10 farklı programla biz kademeleri ayarlayabiliyoruz. Birinci programımız lineer, doğrusal. İkinci programımız bu röle için 1, 1, 1, 1 nokta. Ne demek? Yani ayarladığımız tüm kademe gruplarında kondansatör güçleri birbirine eşit olacak demektir.
3 numaralı programda 1, 1, 2, 2. Birinci ve ikinci kademedeki kondansatör güçleri birbirine eşit. Üçüncü ve dördüncü kademedeki kondansatörlerimiz ise birinci kademedeki kondansatör gücünün iki katı olacak demektir. Şöyle aradan başka örnekler de vereyim. Mesela 9 numaralı. 9 numaralı programı seçersem şayet 1, 2, 4, 8 diye gidiyor. Şimdi 1, 2, 4, 8. Her zaman bir sonraki kademeye bir önceki kademelerin toplamına 1 ekleyerek elde ediliyor bu kademede. Mesela ikinci kademe için 1 artı 1, 2. Üçüncü kademe için 2 artı 1, 3. 1 daha ekledim 4. Dördüncü kademe için 4, 2 daha 6, 1 daha ekledim 7. Bir de birinci kademeye ekleyince 8. Bu şekilde kademeler oluşturuluyor. Şimdi 1'den 9'a kadar bu röle için 1'den 9'a kadar programı seçmişsek biz sadece birinci kademe kondansatör gücünü giriyoruz sisteme. Diğerlerini röle kendisi otomatik hesaplıyor. Çünkü burada arada bir bağıntı olduğu için seçtiğimiz programa göre, o aradaki formüle göre diğerlerinin güçlerini hesaplıyor. Eğer 10. programı seçmişsem bu sefer kademe değerleri otomatik olarak hesaplanıyor veya ben her kademeye ait kondansatör gücünü manuel olarak elle girebilirim. Bu röle Entes reaktif güç kontrol rölesi otomatik olarak kademelerin güç değerlerini hesaplıyor. Gerçek uygulamadan bir örnek paylaşayım sizinle. Bir kompanzasyon sistemi panosunu inceledim. İçerisinde 8 kademe olduğunu gördüm. Birinci kademede 0.5 kV amper reaktiflik 3 fazlı kondansatör kullanılmış. Yine bu röle kullanma kılavuzunda da yazdığı bir şeyi paylaşayım burada. Birinci kademe her zaman 3 fazlı olmak zorunda. Bu Entes RG 3 12C ve 12C ve 12CS serisi hem bir fazlı hem de 3 fazlı kondansatörlerle kompanzasyon işlemi yapabiliyor. Ancak birinci kademe mutlaka 3 fazlı olmak zorunda. Bu örneğimizde ikinci kademede 0,5 kV reaktif bir fazlı kondansatör kullanılmış. Üçüncü kademede 1 kV reaktif bir fazlı. Dördüncü kademede 2 kV reaktif bir fazlı kondansatör kullanılmış. Diğer kademelerde 5, 6, 7 ve 8. kademede 1, 1,5, 2,5 ve 4,5 kV reaktiflik 3 fazlı kondansatör kullanılmış. Yalnız 8. kademenin bir farkı var. 4,5 kV reaktiflik kondansatör üretilmiyor. Peki bunu nasıl sağlamışız? Bunu 1, 1 ve 2,5 kV reaktif güç değerlerinde 3 tane kondansatörü paralel bağlayarak bu değer sağlanmış.
Evet, 6. dersimizi de burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.